Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Bitcoin fiyatı yeniden 62.000 dolara hedeflese de şimdilik 61.000 dolar seviyelerine geri döndü. Eğer BTC gerçek bir geri dönüş başlattıysa artık 60.000 dolar üzerindeki kapanışlarına devam etmeli. Peki bu doğrultuda altcoin'lerde durum ne? Hedef kaç dolar? Gelin yakından bakalım. İlk başta Doge'den başlayalım. Boğalar 0.11 dolar üzerinde kapanışlar istese de BTC fiyatındaki dalgalanma ve Doge talep eksikliği bunu engelliyor. 0.11 dolar üstü kapanışlarla düşüş trendinin tersine dönmeye başladığı söylenebilir. Ancak 0.1 dolar kaybedilirse burada hep bahsedilen 0.09 hedefi gündeme gelecek. 0.23 dolara bu yıl denemeler yapan Doge için bu eşiğin aşılması halinde tekrar 0.4 dolara kadar yükseliş potansiyeli doğabilir. Toncoin'e gelirsek burada arzın dağılımı ile alakalı sorunlar olsa da Toncoin ekosistem olarak büyümeye devam ediyor. Binance daha bu hafta yine Ton ekosistemindeki meme coin olan Dogs için listeleme ve launchpad müjdesi verdi. Telegram'ın 1 milyara yakın kullanıcısı Ton'la entegre bir yapı oluşturduğundan, ekosistem oluşturduğundan projelere hızlı bir büyüme imkanı veriyor. Uzun vadede Toncoin için bu pozitif denebilir. 6.56 dolar üstü kapanışlarda Toncoin güvende ancak destek kaybedilirse 6.05 dolara düşüş görülebilir. Bu da rallilerde kar satışlarının fiyatı daha derin diplere itebileceği anlamına geliyor. Sonraki hedefse 5.5 dolar olacak. Tam tersi senaryoda yukarı sıçrama SMA 50 seviyesi olan 6.79 dolar üstü kapanışlarla rally'nin tekrar hızlanması anlamına geliyor. Bu da 7.65 ve çift haneli ATH fiyatı umutlarını canlandırabilir. Sırada ada coin var. Bu piyasa değerine göre güçlü bir artış yaşadı ve %7'ye yakın bir yükseliş gördü. EMA 20 seviyesi olan 0.35 dolar üstü kapanışlar ayıların zayıfladığını gösteriyordu. Beklenen oldu. Şimdi SMA 50 seviyesi olan 0.38 doların kazanılması gerek. Düşüş trendi çizgisi SMA 50'de ve bunun üstünde ikna edici kapanışlar 0.52 dolara rally'nin devamı anlamına gelebilir. Son dönemde yatırımcıların radarında bir de Pepe Unchained var. Ön satışı hızla ilerleyen Pepe Unchained kendi Ethereum katman 2 blok zincirinde geliştirildiği için dikkat çekiyor aslında. Pepe Unchained, Pepe'nin bir klon olarak kendini görmüyor. Bu ERC20 coin Pepe'yi geleneksel katman 1 çözümlerin sınırlamalarından kurtarmayı ve böylece şimdiye kadar imkansız olan hız ve verimliliği sağlamayı amaçlıyor. Ayrıca yatırımcılar Pepe tokenlarını stake ederek %371 gibi yüksek bir yıllık getiri oranından faydalanabiliyor. Projenin yaratıcıları ödüller için toplam 8 milyar token arzının %30'unu ayırdı. Bu oran projenin tokenomiğinde en büyük payda anlamına geliyor. O halde Pepe Unchained'i merak edenler açıklama kısmındaki linkten projeyi inceleyebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.